Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda çalışma alanını nasıl verimli kullanırız? Ee, kullanımda kolaylık sağlayacak birkaç bilgi, onlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle çalışma alanı dediğimiz kısım gördüğünüz kutucuklar oluyor. Kutucuklardan bahsediyorum. Bunlar çalışma alanımız oluyor. Excel'in bir sayfasında bunlar sınırsız değil arkadaşlar. Sütun kısmı, yani A, B, C diye devam eden kısım X F D'ye kadar gidiyor. Aynı şekilde satır kısımda bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altıya kadar gidiyor. Peki biz bunların hepsini kullandık, ne yapacağız? Çok kolay. Bir yandan, yani alt taraftan bir tane daha sayfa açacağız. Ben daha önce sayfa açtığım için sayfa dört gösteriyor ama bunu istiyorsanız yeniden adlandırabilirsiniz. Ders üç diyeyim. Böyle ekstra sayfaları ekleyebiliyorsunuz. Bunları silip gizleyebilirsiniz. Tabii. Size kalmış bunların hepsi. Onun dışında sayfa içerisinde büyütüp küçültme işlemini şuradan yapabiliriz. Ya da C T R L'ye basarak mouse'un orta tuşunu ileri ya da geri iterek büyütüp küçültebilirsiniz. Onun dışında kutucuğa bir şey yazmam için kutucuğa gelip bir defa tıklayarak klavyeden herhangi bir tu-, tuşa basabilirsiniz ya da tuşlara. Veyahut, e, daha büyük formülizeler yaparken özellikle bu kısım tercih ediliyor. Buraya da gelip yazabilirsiniz istediğiniz ifadeleri. Onun dışında göstermek istediğim bir nokta da, e, şu an yaptım, daha sonra göstereceğim. E, az önce ben hani en sağa gittim ya arkadaşlar, onu C T R L sağ tık ile yaptım. Ben alta gitmek için C T R L aşağı tuşuna basarak yaptım. Aynı şekilde buraya geleceğim. Ee, burada aynı şeyi yaptığınızda, yani C T R L sağ yaptığınızda sütunlar arasında en sağdaki sütuna gider. C T R L sol yaptığınızda en soldaki sütuna gider. İçinde veri olan. Aynı şekilde C T R L aşağı yaptığımda içinde veri olan en aşağıya gider. C T R L yukarı yaptığımda içinde veri olan en yukarı satıra gider. Onun dışında göstermek istediğim çalışma alanında, eee, şu sütunların genişliğini ayarlamak. Buradan tutarak genişliğini ayarlayabilirsiniz. Ya da satırın aynı şekilde yüksek, yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Onun dışında ben buraya birkaç ifade yazdım.
Şimdi bu kutucuğun dışına çıktı. Nasıl yapacağız? Tutup çekecek miyiz? Hayır. Gerek yok. Bunun en sağına gelip iki defa tıkladığımda otomatikman dolduruyor. Yani içine alacak şekilde kutucuğumuzu büyütüyor.